Henüz hayalindeki işe kavuşamayanlar, yatırımını nasıl yapacağına karar veremeyenler. Bu işte para var. Sizler için iş garantili akademileri, birbirinden ilginç kariyer seçeneklerini araştırmaya devam ediyor. yirmi birinci yüzyılın en gözde mesleği olan bilişim sektöründe Türkiye'de tam yüz bin yetişmiş eleman açığı bulunuyor. Ancak TOBB'un öncülüğünde kurulan uzmanlaşmış meslek edindirme merkezleri sayesinde Türkiye'nin seksen bir ilinde bulunan akademilerde bilişim sektörü için eleman yetiştiriliyor. Üstelik ücretsiz olan bu eğitim kurumlarına başvuranlar eğitim aldıkları süre boyunca devletten para da alıyor. İşte iş garantili Bilişim Akademisi.
Uzun yıllardır binlerce kişiye bilişim alanında eğitimler verdik. Hem kurumsal hem bireysel anlamda bilişim sektörüne çok fazla sayıda insan yetiştirdik. Bu şekilde devam ediyor sistem.
Yani aslında siz burada insanlara bir altın bilezik, bir meslek öğretiyorsunuz değil mi?
Aynen öyle. Özellikle bilişim sektörü çok hızlı gelişen bir sektör biliyorsunuz.
Hı hı.
Sürekli yetişmiş insana ihtiyaç var. Biz de bu insanları yetiştiriyoruz.
Buranın bir özelliği daha var. Burası İşkur destekli.
Evet.
Bunu biraz anlatır mısınız bize?
Tabii memnuniyetle. Şimdi biz tabii yıllarca binlerce kişiye bilişim alanında eğitimler verdik. Hem kurumsal hem bireysel anlamda. Daha sonra Çalışma Bakanlığı'yla geçen sene bir anlaşma yaptık İşkur'la. Bu İşkur'un işsizlerin eğitilerek meslek sahibi edilmesi ve istihdam edilmesi yönünde bir takım çok güzel projeleri var. Biz de bunların içinde dahil olduk ve yüzlerce bilişim uzmanı yetiştirip istihdam edilmelerini sağladık.
Ve üstüne üstlük para da almadınız galiba değil mi?
Hiç para almadığımız gibi bir de üstü para <laughs> öğrenciler almış oldular. Günde on beş lira, ayda üç yüz elli lira civarında, üç yüz üç yüz elli lira gibi bir rakama tekabül ediyor. Hem meslek sahibi oldular, hem eğitim süresince ceplerine harçlıklarını koymuş olduk. beş kuruş da ödemeden bir yandan da istihdamını sağlamış olduk.
Peki efendim, iş garantisi var mı bu akademinin? İş garantisi veriyor musunuz?
Var, var veriyoruz. Mezun olanların en az yarısını bugüne kadar hepsini çok hızlı bir şekilde işe yerleştirdik. Diğer geri kalanların da iş görüşme süreçleri devam ediyor şu anda.
Bu akademiden mezun olan bir öğrenci bilişim sektöründe iş bulduğu takdirde iyi para kazanır mı? Yani bu sektörde iyi para var mı?
Kesinlikle var. O kadar çok uzman eleman, yetişmiş eleman aranıyor ki firmalar elemanı baş bir kere havada kapıyorlar. Genelde biliş, bilişim sektörü bu şekilde. E, gelir düzeyleri anlamında da deneyim kazandıkça, yani birkaç yıl çalıştıktan sonra kendisini iyi bir seviyeye getirirse beş bin liralara yaklaşan, o civarlarda gezen e, maaşları elde eden birçok e, profesyonel var.
Kimler e, bu akademiden faydalanabilir?
Şimdi e, buraya herkes e, eğitim almaya gelebilir. İşkur'la birlikte yaptığımız program çerçevesinde ise işsiz olmaları gerekiyor. Yani kişinin o programa dahil olabilmesi için bir işte çalışmıyor olması lazım. Çünkü bu programın amacı işsizlerin istihdamını sağlamak.
İçinde bulunduğumuz sınıf İşkur destekli bir sınıf. Burada okuyan öğrenciler okumak için para ödemiyor. Üstüne üstlük devletten buraya geldikleri her gün için on beş lira para almaya hak kazanıyor. Üstelik buradan mezun olanlara iş garantisi de sunuluyor. Burada öğrendikleriyle insanlar hangi mesleği yapabilirler? Nerelerde çalışabilirler mezun olduklarında?
Ee, Şimdi ben arkadaşlarımızın burada öğrendikleriyle piyasada yerlerini bulacaklarına inanıyorum bir kere. Ee, bilişim sistemleri içerisinde yazılım ve sistem uzmanlığını barındıran bir alan. Ee, dolayısıyla hem yazılım tarafında hem de sistem tarafında istedikleri ölçüde iş bulabilirler.
Peki efendim çok mu zor?
Ee, çok zor değil ama emek işi. Emeksiz bir şey olmuyor. Ee, emek vermeleri gerekiyor.
Peki ne kadar sürede öğrenilebilir?
Ee, şu anda dört buçuk aylık bu kursumuz. dört buçuk ayda biz e, iyi düzeyde bu bilgileri veriyor oluyoruz.
Hı hı. Peki efendim dört buçuk aylık eğitimin ardından buradan mezun olan bir öğrenci sektöre girdiğinde iyi para kazanır mı?
Ee, iyi paranın tabii bir ölçütü de olması gerekir. Ee, ama şunu söylemem gerekir. Yani tecrübesiz olarak buraya gelmişsiniz ve bir mesleği daha yeni öğrenmişsiniz. Piyasada girdiğiniz zaman da yani belli bir düzeyde maaş alacaksınız. Tabii ki tecrübeyle bu maaş yükselecektir.
Eleman açığı da var değil mi efendim sektörde?
Kuşkusuz, şüphesiz. Yani şu anda herhangi bir insan kaynakları sitesine girip bilişim başlığına tıklarsanız yani on binlerle ifade edilen bir açık göreceksiniz.
Dersinizi böldük ama kusurumuza bakmazsınız artık.
Önemli değil.
Nasıl gidiyor efendim? Kaç e, hafta oldu başlayalı?
Başlayalı iki iki buçuk hafta kadar bir süre oldu.
Nasıl geçti o iki buçuk hafta?
Çabucak geçti.
Daha önce e, biliyor muydunuz bu konuları?
Yani pek yazılım konusunu bilmiyordum. Ben grafik tasarım mezunuyum normalde.
Hı hı.
Ee, yani hani yazılıma da web programlamaya da bunu bütünleştirmek istedim. Çünkü bizim pasta payımızın şu an bir yüzde otuzluk kısmını grafik tasarımın haricinde web tasarım ve grafik tasarım olarak geçiyor.
Hı hı.
İşte ikisini birleştirip biraz daha üst sıralara çıkmak istedim yani.
Ben daha önce çeşitli sektörlerde çalıştım ama asıl branşım pazarlamaydı zaten. Mezuniyet alanım da orası. Ee, şimdi yepyeni bir sektöre geçtim, evet, ama e, bilişim zaten sürekli gelişim aşamasında olan bir şey olduğu için, yani bitmediği için e, gelecek açısından gayet umutluyum yani.
Yepyeni bir sektöre ama şu anda
Burada size web tasarımından yazılıma, e, sistem uzmanlığından birçok şeye zaten giriş olarak her şeyi öğretiyorlar. Siz sadece ileride uzmanlığınızı seçmek zorunda kalıyorsunuz. Yani girişi yaptıkları için devamı da kolay oluyor açıkçası. En azından geniş bir kariyer yelpazesiyle karşı karşıyasınız.
üstelik para da vermiyorsunuz.
Evet, üstüne bir de para alıyoruz yani.
O da güzel değil mi?
Evet, sigortamız da yapılıyor. Gayet iyi yani. En azından birkaç ayınızı sabrederek bu şekilde geçirirseniz ileride rahat edebilirsiniz diye düşünüyorum.
Daha önce herhangi bir sektörde çalışmış mıydınız? Hiç iş tecrübeniz var mı?
Bilişim sektöründe çalışmadım. Başka sektörlerde çalıştım.
Kursların normalde başka yerlerde ücreti çok yüksek maliyeti. Ücretsiz olması bizim için çok büyük bir avantaj.
Client bazında olsun, server bazında olsun daha fazla kısıtlama yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda yetkilendirme de yapabiliyorsunuz. Sistem açısından olsun, e, network açısından olsun.
Bilişim sektöründe çalışanların ve bu sektörde çalışmak için eğitim alanların yüzde doksanı ne yazık ki erkek. Oysa ki bu sektörde kadınlara da çok büyük iş fırsatları var, değil mi?
Normalde e, bilişim sektöründe iş başvurusuna gittiğiniz zaman bayan olduğunuz için size çok büyük bir ters gözle bakıyorlar. Neden bilişim sektörü? Yani neden öğretmenlik değil, hemşirelik değil, daha böyle bayanlara yatkın bir meslek değil diye düşünüldüğü zaman ben bununla çok karşılaştım birebir. Bana neden bilgisayar mühendisliği okuduğunda farklı bir meslek seçmedin denildiği zaman çok üzüldüm. Ama normalde bilişim denildiği zaman aslında bu çok ince, hassas bir detay gerektiren bir meslek ve bayanlar ince ve hassas detaylardan gayet başarılı olabilecek yapıya sahip oldukları için bence bu sektörde gayet başarılı olabileceklerine inanıyorum. Sadece kendilerine bir özgüven gerekiyor ve biraz daha böyle itelemeleri gerekiyor.
Peki hiçbir bilgisi olmayan e, lise mezunu bir kadın buraya gelse, dört ay boyunca kurs alsa bu sektörde çalışma şansı var mı sizce?
O kişinin kendi yapısına bağlı. Yani kişi kendini gerçekten ne kadar iyi tanıyorsa, sadece bu sektör için değil, hangi sektör olursa olsun ne yapmak istediğini biliyorsa, dört ayı çok iyi değerlendirip performansını yüksek tutarsa her alanda başarılı olabilir.
Bilişim sektöründe yüz bin kişilik yetişmiş eleman açığı bulunuyor ve bu tarz akademiler o açığı kapatmak için harıl harıl çalışıyor. Peki yüz bin kişilik eleman açığı var. Siz de burada öğrenci yetiştiriyorsunuz ama kolay değil, değil mi efendim?
Kesinlikle değil. Çünkü çok çalışılması gereken bir sektör. Ayrıca e, sektörde ihtiyacı da çok fazla olan bir e, daldan bahsediyoruz. Dolayısıyla her iki tarafta da hem çalışanlar açısından hem de işverenler açısından e, çok ciddi özveri gerektirmesi e, yani gerektiren bir sektör.
Peki bu işverenler gerçekten bu sektörde çalıştıracak eleman bulamıyorlar mı?
Aslında bulabiliyorlar ama yetişmiş personel ya da tecrübeli personel bulabilmek biraz zor. O yüzden e, mesleki e, eğitimlerin dışında bir de teknik eğitim alınması hakikaten çok büyük önem arz ediyor.
Peki buradan işe yerleştiriyor musunuz öğrencilerinizi?
Kesinlikle. Özellikle İşkur'la ortaklaşa yürüttüğümüz proje kapsamında bir istihdam garantimiz söz konusu. Bu çerçevede mezun olan ve başarıyla tamamlayan kişilerden en az yarısı mutlaka istihdam edilmek zorunda. Bu zaten kesin koşul olan bir şeydir. Ve dolayısıyla piyasadaki işverenlerle de görüşüp tek tek herkesi yerleştirmeye çalışıyoruz.
Peki bu işe yerleşenler efendim iyi para kazanıyorlar mı?
İyi para kazananlar tabii ki var ama bunun birçok koşulu söz konusu. Akademik eğitimler de söz konusu. Kendi bilgi birikim tecrübeleri de söz konusu. Ancak sıfırdan gelen birisi bile burada bir eğitim alıp e, hani bir meslek edindiği zaman daha sonra devamında iyi rakamlarla çalışmaya başlayabiliyor.
İşte geleceğin potansiyel sistemcilerinden, programcılarından bir tanesi. Siz bu eğitimi nereden öğrendiniz?
Ben bu eğitimi e, internette araştırma yaparken askerden yeni gelmiştim.
Hı hı, iş arıyordunuz.
E, iş arıyordum. E, bazı yerlere C V'mi bırakmıştım. Ondan sonra internette bu eğitimi gördüm. Bu arada bu boşlukta bu eğitimi almak istedim. Başvurdum. Ondan sonra ön görüşmeye gittik.
Hı hı.
Ön görüşmede de kabul edildik. Ondan sonra eğitimimiz başladı. İşte şu anda son ayındayız. Ee, yılbaşı itibariyle kursumuzu bitireceğiz ve mezun olacağız, evet.
Mezun olacaksın. Peki bu kursun ücretsiz olduğunu duyduğunda, hatta üste para verdiklerini duyduğunda ne hissettin?
Aslında çok şaşırdım çünkü bu eğitimi veren başka kurumlar da var. Ee, aynı, aynı bu kurumda da var ve ciddi meblağlar alınıyor. Yani çok yüksek paralarla eğitim al- alınıyor. Üstüne bedava olması ve üstüne bir de İşkur'un e, öğrencilere para ödemesi gerçekten beni çok şaşırttı. Aslında biz kendi paramızla gideceğimiz bu kursa, gitmemiz gereken bir kursa hem devlet tarafından ücretsiz ve de üstüne de e, belli bir miktarda para almak tabii insanı şaşırttı.
Peki bir ay sonra mezun olacaksın ve buradan mezun olanların pek çoğu bir işe yerleştiriliyor.
Evet.
Sen e, hangi sektörde çalışmak istiyorsun?
Ben de bu bilişim e, bilişimde ama özellikle enerji sektörü olursa benim için daha iyi olur.
Enerji sektörü.
Evet.
Neden enerji sektörü?
E, petrol mühendisiyim.
Kendini e, daha da geliştireceksin.
O alanda, evet, o alanda e, geliştirmek benim için daha iyi olur.
Peki efendim, sizce buradan mezun olduktan sonra istediğiniz işi de bulursanız eğer iyi paralar kazanabilecek misiniz?
İnanıyorum.
Efendim kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Ee, burada dört ay boyunca eğitim alan öğrenciler mezun olduklarında hangi sektörlerde çalışabilir?
Ee, aslında baktığımızda burada çalışabilecek sektör çok fazla. Ee, pazarlama sektörü, satış sektörü, marketing sektörler, eğitim sektörleri, bankalar. Ee, bunun haricinde aslında sayabileceğim çok fazla sektör var. Yani aslında şunu diyebiliriz. Ee, birden çok bilgisayarın veya bilgisayarların barındığı birçok sektörde çalışabilirler.
Yani bilgisayar varsa o iş yerinde,
Bilgisayar varsa bu iş var. yüz bin civarında açık var. Ki yirmi, aynen öyle ve yirmi birinci yüzyıldayız.
sadece Türkiye'de.
Ve bu açığı da aslında bir an önce kapatmamız gerekir. Bu kadar açığı bu süreçte tamamlamak gerekir diye düşünüyorum. Ve burada da baktığımızda İşkur'un burada bize sağlamış olduğu destek, ücretsiz bir şekilde eğitim aldırıp ve bundan sonra istihdam etmek, bu açığı bir nebze indirgemeye çalışmak.
Peki hiç buradan e, böyle mezun ettiğiniz öğrencileri takip ediyor musunuz? Nerelere işe yerleştiler?
Takip ediyoruz. Tabii isim vermeyelim ama birçok büyük kuruluşlarda ve şirketlerde e, iş imkanları sağlanmış durumda ve görevlerine başlamış durumdalar.
Çalışıyorlar.
E, diyoruz yani tabii e, ücret konusu tabii ki söylenmez. İlk başladığımızda belli bir miktarda başlanır ve kendimizi gösterip yenilediğimiz takdirde bu ücret de seviyeyle beraber katlanmış olur.
Türkiye'de iki buçuk milyonu aşkın işsizimiz olsa da bilişim gibi birçok sektör yetişmiş elemana ihtiyaç duyuyor ve TOBB'un öncülüğünde kurulan uzmanlaşmış meslek edindirme merkezleri Türkiye'nin derdine derman oluyor. Bu işte para var, iş garantili akademileri sizler için araştırmaya devam edecek. Hoşça kalın.